Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve beklenen gün geldi. Brawl Talk ön gösterimi başladı ve Twitter'da çok önemli bir resim paylaşıldı. Ve paylaşılan bu görsellerde yeni karakterler, yeni sezonlar ve fazlasıyla ilgili çok önemli şeyler var. Normalde canlı yayın yapacaktım ama bir video olarak önden paylaşmak istedim. Eğer bu videoya iki saat içerisinde beş binden fazla like gelirse canlı yayın açacağım ve buradaki bütün bilgileri canlı yayında sizinle birlikte de inceleyeceğiz. O yüzden aşağıdan like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala da abone olursanız çok sevinirim. altı yüz bin aboneye hızla ilerliyoruz ve altı yüz bin abonede size bir sürprizim var. Ve son olarak marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Öncelikle Brawl Stars'ın Twitter sayfasına bakalım isterseniz. Oradan da YouTube'daki ön gösterim sayfasına geçelim arkadaşlar. Zaman dolmak üzere diyor ve burada YouTube linki var. Yani Brawl Talk ön gösterim videosuna yönlendiriyor. Ve alt taraftaki hashtaglerde de Brawl Talk Sands of Time, yani zamanın kumları, bunun ne olduğundan bahsedeceğim. Ve Brawl Stars etiketleri var. Öncelikle Sands of Time diye Prince of Persia oyunu var. Belki duymuş olabilirsiniz. Onun da oyunlarından bir bölümünün ismiydi arkadaşlar, Zamanın Kumları. Ve bunu gördüğümüz zaman muhtemelen hani Fener Sandy kostümü var ya, Fener Sandy kostümüne benzer bir sezondan bahsediyorlar büyük bir ihtimalle. Hatırlarsanız önceki videolarımızdan birinde bu kostümleri göstermiştim. Bu kostümler bazı oyunculara mail olarak gönderildi ve bir anket yapıldı, hangisini en çok beğendiniz diye. Yani aslında bu kostümlerin sezonu gelecek gibi görünüyor. Yine bir başka anketin içerisinde de Good Randoms kostümleri tanıtılmıştı arkadaşlar. Bu kostümler de büyük ihtimalle oyuna gelecek. Bu Brawl Talk'ta tanıtırlar mı tanıtmazlar mı bilmiyorum ama bu da yine anket olarak gönderilen kostüm setlerinden biriydi. Twitter'daki görsele baktığımız zaman arkadaşlar çok ilginç bir şey var. Şimdi burada bir kum saati var. Zaten zamanın kumları, Sands of Time ismiyle kum saati çok uyumlu aslında. Fener Sandy kostümüne benzer, biraz önce gösterdiğim kostümlere benzer bir sezon gelecek. Burada çok belli. Tam da o dönemleri anlatan bir resim arkadaşlar. Bunu görebiliyorsunuz. Buradaki mimarisi vesairesi tamamen bu şekilde. Sağda solda farklı gizemler yok. O dönemi andırıyor. Sadece şu arka tarafta görmüş olduğunuz gibi yine o çekici görüyoruz. O çekiç mi tam bilmiyorum ama hani bir torun çekici dediğimiz çekiç vardı. Hatırlamayanlar için şöyle bir hatırlatayım hatta, bu çekiç. Bunun dışında arkadaşlar yine şurada çok ilginç bir şey var. Bakın bunu size göstermek istiyorum. Şimdi şurada yine bir gölge var ama bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağıya doğru ok atan bir şey görüyoruz. Bu bir kostüm de olabilir ama benim tahminim yeni karakterlerden bir tanesi. Neden biliyor musunuz? Şu video kapağıma bakarsanız arkadaşlar burada da yine aynı şekilde aşağıya doğru tutan bir yeni karakter gelebileceğinden bahsetmiştim ve gördüğünüz gibi bir ok atıyor arkadaşlar. Çünkü aslında bu oku bize zaten gösterdiler. Daha önceki bir başka videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bu bölümde bir tane ok geliyordu ve bu okun yeni bir karakterle ilgili olabileceğini söylemiştim. Bakın tam şuradaki ok ve orada görmüş olduğumuz karakter ve benim size göstermiş olduğum o teoride bahsetmiş olduğum karakterde bu oku atan bir Keskin nişancı, uzun menzilli bir karakterdi ve buradaki görselde görmüş olduğumuzda arkadaşlar tam benim kapak fotoğrafımda koyduğum şekilde, tabi buradaki ok biraz daha sivri ama bu ok çok büyük bir ihtimalle o biraz önce gösterdiğim oktur diye düşünüyorum. Çünkü bize direkt olarak bunun sneak peek'ini önceden verdiler. Böyle muhtemelen uzun menzilli ve ok atan bir karakter gelecek. Şimdi de gelelim Brawl Talk'un ön gösterimine. Bu arada yarın Brawl Talk öncesinde yine canlı yayında olacağım arkadaşlar. Mutlaka kanala abone olduğunuzdan emin olun. Hatta bildirimleriniz de açık olsun. Canlı yayını açtığımda mutlaka yarın Brawl Talk canlı yayınına hepinizi bekliyorum. Yine bütün her şeyi size Türkçe şekilde anlatacağım. Burada Brawl Talk'un yanında ilginç bir şey yazıyor arkadaşlar. Yeni aşamalı mod. Öncelikle isterseniz şöyle aşağıya doğru inelim. Anahtar kelimeler burada önemli olabiliyor ve buradaki video etiketleri kısmında daha doğrusu baktığımız zaman ekstra çok bir şey yok arkadaşlar. Sands of Time yani zamanın kumları etiketi var. Bu zaten sezonun ismi oluyor biliyorsunuz. Çok büyük ihtimalle sezonlardan bir tanesinin ismi Sands of Time yani zamanın kumları olacak. Ama diğer sezonla ilgili şu anda burada herhangi bir şey yazmıyor. Biz diğer sezonun da bir mitoloji sezonu olabileceği teorisinde bulunmuştuk ama onunla ilgili bir şey yok. Tabii ki bambaşka bir sezonda gelebilir bu arada, bakalım göreceğiz. Yani bu sefer video etiketlerinin içerisinde çok fazla bir bilgi vermemişler arkadaşlar. Normalde burada en azından bize yeni karakterlerden kaç tane olduğunu falan söylerdi. Bu arada Brawler diyor, yani bir karakter anlamına geliyor Brawler. Tek bir karakter anlamına geliyor. Sadece bir karakter gelecek olabilir mi? Hani aylık olarak Brawl Talk yapacak olabilirler mi? Eğer bir aylık yapacaklarsa, bu Brawl Talk bir aylıksa o zaman bir karakter tanıtabilirler. Ama iki sezonu normalde en son Aralık ayında iki sezonu birden tanıtmışlardı hatırlarsınız. Yine iki sezonu birden tanıtırlarsa en azından iki tane karakter gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü daha öncesinde on iki aylık bir sene içerisinde on iki karakter gelecek. Yani her ay bir karakter yine gelecek eskisi gibi demişlerdi. Ama tabii ki de bunun sözünü de vermediler. Belki bir tane de karakter gelebilir. Ya da belki Brawl Talk bir aylık olabilir. Bunu bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama şu andaki beklentimiz Brawl Talk önceki sefer olduğu gibi yine iki ayı iki sezonu kapsayacak. Çünkü biliyorsunuz artık her yeni sezon bir ay sürüyor ve iki sezon için iki de yeni karakter gelecek. Yine bir de açıklama kısmına bakalım isterseniz. Brawl Stars güncellemesi, Güç Ligi gitti, aşamalı mod geldi. Şimdi izle, en beğendiğin kısmı bizimle paylaşmayı unutma demiş. Ve download now yani indir ya da abone ol şeklinde iki tane link var. Normalde burada ücretsiz ödül veren bir link de oluyordu. Yani işte bir rozet vesaire bir şey de veriliyordu. Ama bunu Brawl Talk belki başladığı zaman yine açıklama kısmında görebiliriz ama şu anda en azından göremiyoruz. Çünkü eski bir Brawl Talk'ta burada daha ön gösterim sırasında linki koymuşlardı. Ona da ben sizin için baktım ama şu anda yok. Bu arada şu anda bir yenileme yaptım arkadaşlar ve bir fragman eklemişler. Bir bakalım, ben de ilk kez gördüm. Bir dakika, altyazıyı da hatta buradan açayım ve ne diyorlar?
Oh, I didn't know you were already waiting for Brawl Talk.
Brawl Talk'u beklediğinizi bilmiyordum.
While you're waiting, don't forget to like and subscribe. See you tomorrow!
Beklerken like atıp abone olmayı unutmayın dedi. Bir dakika, yalnız orada ne vardı? Aa, bir dakika, burada değişik bir şey var arkadaşlar. Bek- e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın dedi. Sonra orada Marzio
See you tomorrow!
Marzio bir sinek gibi bir şey geldi. Sinek sesi duyduk arkadaşlar ve ondan sonra da böyle bir şey oldu. Bu arada burada farklı bir kapak fotoğrafı da var. Bir dakika. Normalde kapak fotoğrafımız şu şekildeydi arkadaşlar. Bir dakika, burada farklı kapak fotoğraflarını görebiliyor muyuz? Aynen. Aa bak burada bir şeyler görüyoruz biz. Arkadaşlar bunlar nedir böyle? Evet, burada bir şeyler var. Evet arkadaşlar bakın şimdi şöyle bir şey var. Burada bir sinek var. O sinek bir karakter ya da kostüm ya da sezonlardan birisiyle ilgili bir şey çok büyük bir ihtimalle. Çünkü bakın burada yarın görüşürüzden sonra bir sinek sesi, ondan sonra Marzio bu şekilde vuruyor.
To like and subscribe. See you tomorrow.
Ve bakın burada böyle bir şey var. Şu herhalde yeni logo olacak. Yani oyun her sezonda değişiyor ya, muhtemelen yeni sezonun logosu bu şekilde olacak büyük bir ihtimalle. Şurada yine böyle bir şey var ve burada enteresan olan farklı şeyler görebiliyoruz. Evet bakın burada farklı kapakları görebiliyoruz arkadaşlar. Alt tarafta. Bu bir tanesi Dani'nin olduğu. Arka tarafta bu arada şu şeyi gördüğümüz zaman, karakteri gördüğümüz zaman muhtemelen aklınıza şu karakter, yani şu kostüm geldi. Ekranda görmüş olduğunuz bu neydi? Mantis miydi bunun adı? Aynen, Mantis Rosa kostümü ona benziyor. Bu yeni bir kostüm mü, yeni bir karakter mi bilmiyoruz tabii ama karakter olmalı. Çünkü genelde Brawl Talk'un kapağına karakter koyuyorlar. Gerçi kostüm de koyabiliyorlar ama neyse onu göreceğiz zaten. Çok önemli değil. Bakın bunda da yine bu sefer de gördüğünüz gibi arkadaşlar Marzio üstünde değişik bir kostüm var. Yine Dani'nin üzerinde de böyle bir kostüm var. Bunlar da herhalde ya yeni karakterlerin ya da yeni gelecek kostümlerin falan görselleri. Ama şurada bu görmüş olduğumuz Edgar. Bakın arka taraftaki biraz daha küçülmüş sadece. Ama burada Edgar'ı görüyoruz arkadaşlar. Bu kostüm biraz önceki kostüm seti içerisinde göstermiş olduğum şu Edgar kostümü. Yani bunların geleceği doğrulandı ama hepsi mi gelir yoksa bir tanesi mi gelir onu göreceğiz. Bu arada Edgar'lı olan kapak fotoğrafını indirdim sizin için. Bu şekilde gerçekten bence inanılmaz görünüyor. Büyük bir ihtimalle bu herhalde kostüm değil, yeni karakterdir. Şu da Edgar'ın kostümü. Bakalım sadece Edgar'ın kostümü mü gelecek yoksa biraz önce gösterdiğim o kostüm setindeki bütün kostümler mi gelecek? Bunu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Teorilerimizin birçoğu tuttu aslında. Brawl Talk'ta gelecek olan şeyler özetle şunlar olacak gibi. Sands of Time sezonu ve Sands of Time kostümleri. Zaten Sands of Time kostümlerini daha önce bazı oyunculara mail olarak gönderdiler ve bir anket yaptılar. Bunu zaten önceki videolarımda söylemiştim. Sands of Time kostümleri bu kostümler arkadaşlar. Bu kostümlerden Edgar kostümünü zaten gördük. Sadece Edgar mı gelir yoksa tamamı mı gelir bunu göreceğiz. Ve aynı zamanda bu kostümlerin sezonu da Sands of Time sezonu olarak geliyor büyük bir ihtimalle. Yine bir başka ankette gördüğünüz Good Randoms kostümlerini de sormuşlardı anket olarak. O yüzden bu kostümler de büyük ihtimalle gelecektir. Bu Brawl Talk olmasa da sonraki Brawl Talk'lardan birinde. İki tane sezon için iki tane karakter gelecek. Bunlardan bir tanesi o ok atan karakter olacak ve uzun menzilli bir karakter olacak. Diğer karakterin mitoloji sezonu için gelecek olan karakterin de daha orta veya kısa menzilli olacağını ben teorilerimde söylemiştim. Nasıl bir karakter gelecek bakalım, onu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Bir tane çekiç vardı hatırlarsanız. Thor'un çekici demiştik. O Thor'un çekici dediğimiz acaba mitoloji sezonunun bir karakteri mi olacak yoksa bir kostümü mü olacak? Çünkü O çekiç muhtemelen bir şeyle ilgili arkadaşlar. Daha öncesinde Time to Explain isimli podcast'te bile o çekici gösterdiler. Yine bazı yıldız güçlerinde yenileme, özellikle Piper'ın yıldız gücünün değişmesiyle ilgili bir şey gelecek büyük bir ihtimalle. Belki hatta üçüncü yıldız güçleri falan gibi bir şey tanıtılabilir. Çünkü yepyeni yıldız gücü simgeleri görmüştük. Yeni Colt Mecha kostümü var biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kostüm gelecek büyük ihtimalle. Bea'nin kostümleri vardı. Fang'in kostümleri vardı. Daha öncesinde anket yapılmıştı oyunun içlerinde. Bunlar yine gelecek gibi görünüyor. Yine altı tane hiperşarj gelecek. Bunlardan bir tanesi Belle, bir tanesi Buzz'a, diğer dört tanesi hangilerine gelecek göreceğiz. Tabii ki de güç ligi tamamen yenilenecek. Bunu zaten söylemişlerdi. Aslında burada yeni aşamalı mod dediği de büyük ihtimalle güç ligi ile ilgili bir şey diye düşünüyorum. Nasıl bir güç ligi gelecek biraz aslında özetlemişlerdi. Artık sezonlar aylık olacak. Kulüp ligi gibi içerisinde bazı dış etkenler olacak ve ödülleri çok daha heyecan verici olacak demişlerdi. Özetle Brawl Talk'ta bunları da göreceğiz. Ve şöhretle ilgili de yeni çerçeveler ya da yeni görseller geleceğinden de bahsedilmişti. Bir de son olarak Mavi Kral ve Kırmızı Kral Frank kostümleri henüz gelmedi. Belki bu Brawl Talk ve yeni sezonlarda bunlar da gelir. Ve o kostümler de Supercell Store'a özel kostümler olacak. Dediğim gibi bu videoya iki saat içerisinde beş bin like gelirse canlı yayına gireceğim arkadaşlar. O yüzden aşağıdan like atmayı unutmayın. Tabii ki de canlı yayın açmamı istiyorsanız. Aynı zamanda kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü Brawl Talk döneminde çok fazla video ve canlı yayınla karşınızda olacağım. Bildirim zilini de mutlaka açın ki canlı yayınları özellikle kaçırmayın. Ve yine canlı yayınlarda Brawl Pass çekilişleri de yapacağız bu arada. Ve son olarak marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Bu arada dün yüklemiş olduğumuz Shorts videosu oyun trend videolar listesinde dördüncü sıraya kadar yükseldi arkadaşlar. Desteğiniz için hepinize çok teşekkürler. Şu an ekranda hem en son videomu hem de yedi Brawl Pass Plus çekilişi olan videomu görebilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.